Uf ulan ya. Uf, uf, uf.
Selamun aleyküm İdris.
Aleykümselam Dursun.
Ne ula bu hal vaziyetin?
Ya ben yıkılmışım be Dursun. Ya acayip moralim bozuktu.
Ne oldu? Gene karım attı seni dışarı. <laughs>
Dursun efendi, ben senin gibi kilimuk değilim.
Ne alakası var canım? Allah Allah. Hem neyse, ne bu hal vaziyetin sen öyle kokuman kuşu gibi oturmuş ne böyle huy huy.
La Dursun, bugün büyük ikramiyeyi tam bir seneyle kaçırmadım mı ula? Ula düşünsene büyük ikramiyenin bağ çıktığını. Hemen İstanbul'a giderim. Ha böyle boğazın karşısında bir tane ev alırım. Altıma 0 kilometre bir araba, yatlar katlar. La senin anlayacağın İstanbul kazan ben çepçe. Ama olmadı işte. Nereye gidiyorsun? Daha yenice oldun.
İstanbul'a gidiyorum.
Lan ne işin var senin İstanbul'a?
Önce bir tane büyük bir villa alacağım. Sonra bir tane 0 kilometreli büyük bir araba alacağım. Yatlar, katlar, İstanbul kazan ben kepçe dolanacağım da.
Ya sen bunları nasıl alacaksın ki?
Ula büyük ikramiye bağ çıktı. Sabahtan beri o kadar parayı ne edeceğim diye kara kara düşünüyordum.
Nasıl?
Allah razı olsun senden. Yol İstanbul'a düşerse uğra bana, tamam mı? Akıl küpüm benim. Hadi eyvallah.
Nasıl?
Meclisten de emme yasa çıkarıyorlar ha.
İşimize yarayan bir yasa çıkarıyor olsalar bari.
Mesela sen milletvekilisin. Nasıl bir yasa tasarısı önerirsin?
Ben mi? Dur şimdi. Ben olsan bütün cezaların yarı yarıya indirilmesi için yasa teklifi önerisi hazırladım.
İyi emme ya ömür boyu hapis yatanlar ne olacak?
E goley, onlar da bir gün içeride bir gün dışarıda cezalarını çekecekler gari.
Evet çocuklar, herkes kitabının 52. sayfasını açsın bakalım. Orada bir kafatası var, gördünüz mü? Gördük hocam. Evet. Şimdi dikkatli baktığınız zaman o kafatasına bir tel bağlıdır. Gördünüz mü? Gördük hocam. O zamanlar maden devri olduğundan cenaze merasimlerinde böyle bir durum vardı. Şimdi daha da dikkatli bakın. O kafatası bir bayana mı aittir yoksa bir baya mı aittir? Kim cevap verecek? Söyle bakayım.
Öğretmenim, bu kafatası olsa olsa bir bayana aittir.
Aferin yavrum, nasıl anladın?
Öğretmenim baksanıza, çenesini telle bağlamışlar. Demek ki bu bir bayan. Gevezelikten çenesi düşmüş.
Ne?